Evet, buyurun. 3 milyar lira! 3 milyar lira! 3 milyar lira! 3 milyar lira! Alkışlıyoruz. 3 milyar lira. Evet. Değerli misafirlerimiz, şimdi Ramazan Altıok Bey'in söylemiş olduğu bir cümle vardı. Gerçekten çok duygulandım. Dedi ki, şehit ailelerine ehliyeti bedava veriyorum ben dedi. Bedava. Şehit aileleri inşallah Kaplıca sürücü kursundan ehliyetini bedava alacak. Evet, 5 milyar feda olsun Çavuşçugöl'e diyor. Feda olsun diyor, feda olsun. Alkışlıyoruz. Evet, davulcular, davulcular. Hayırlı mübarek olsun. Biz 5 milyara verdik ama istersen sen 10 ver. Ağanın eli mi tutulur efendim? Evet. Kehribar tespihini de değerli ağamıza Ramazan Altıok Bey'e arz ediyorum ve tebrik ediyorum. Ağamızı hemen alıyoruz. Davullar, davullar. Evet, davullar. Evet, Sayın Başkanımızla birlikte, evet. Sayın Alkışlıyoruz. Alkış, alkış, alkış. Sayın Ramazan Altıok, Kaplıca Sürücü Kursu sahibi, 2007 yılı Çavuşçugöl Güreş Ağası. Evet, alkışlıyoruz, alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Sayın Ramazan Altıok, Çavuşçugöl Güreş Ağamız, Sayın Ramazan Altıok, Kaplıca Sürücü Kursu sahibi. Alkışlıyoruz. Alkış, alkış, alkış. Alkışlıyoruz. Alkış, alkış, alkış. 2007 yılı Çavuşçugöl Güreş Ağamız. Sayın Ahmet Kazıcı'yla birlikte Evet, Sayın Ahmet Kadıcı ile birlikte beraberler. Sayın Başkanım. Evet. Sayın Ramazan Altınok. Güneş ağamız. Alkış, alkış, alkış. Hasan Bey de buraya gelsinler. Bayram Çiğli Bey de buraya gelsinler. Evet, ağamızı yalnız olarak çekiyoruz. Evet, başkanlarımız bırakıyorlar. Evet, geri bak, hayır.